Dönüm noktasıydı herhalde. Annemi kaybetmiş olmam. 5 yaşındaydım o zaman. Benim annem intihar etmişti o zaman. Hatta beraber bizi götürecekti. İşte rahmetli ablam engellemişti. Kurtarmıştı bizi. Böyle bir hayat.
Annemle zehir almaya gittik. Bayhan'ın hayatı boyunca unutamadığı kara gün. Bayhan o günü unutamıyor. Kelimeler boğazında düğümleniyor anlatırken hayatının en kara gününü. Yaşamına son vermek isteyen annesi Bayhan'ın elinden tutup onu da götürmüştü zehir almaya.
Annemle beraber zehir almaya gitmiştik. O zamanlar mahalleyi fareler basmıştı herhalde. Sonra işte sarı şişede sıvı zehir satarlardı. Gittik beraber aldık.
Annem beni de zehirleyecekti. Ablam kurtardı. Annemi son görüşümdü. Annesi canına kıyarken içtiği zehirden Bayhan'ın da içmesini istemişti. Ancak ablası buna engel oldu. Annesi Bayhan'ın gözlerinin önünde can verdi.
Annem bana ikramda bulundu. Ablam engellemişti. Sonra kendisi hatırlarsam bir tadına bakar gibi oldu ama o da kendisinin son görüşümdü. Annem acı çekiyordu, dışarı çıktı, bağırdı. O an bir kamyon denk geldi. İndiler, ilgilendiler, indirdiler, götürdüler. Baktım, anlamadım çünkü. Aklım ermez. 5 yaşındaki bir çocuğun aklı nasıl ersin?
Anne acısını hiç unutamadı. Çocukları annesiyle görünce o an mutlu oluyordum. Henüz 5 yaşındayken annesinin hayatına son vermesi Bayhan'ın yüreğinde